Merhabalar Hakan Bey. Tolga Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
Merhabalar ama çok usta bir isim sordunuz. Fakat Küsget ve Taşlıca diyebilirim.
Merhabalar Tolga Bey. Hakan Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
15 Temmuz.
Merhabalar Mehmet Bey. Ali Rıza Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
Osman Gazi olabilir mi?
Doğru. Merhabalar Ali Rıza Bey. Sait Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
İbrahim.
Merhabalar Sait Bey. Hüseyin Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
Şehir gösteren.
Merhabalar Hüseyin Bey. Hakkı Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
Sarı.
Merhabalar Hakkı Bey. Cemre Hanım'ın uzmanlık bölgesi sizce neresi?
Bülbülzade.
Merhabalar Cemre Hanım. Ziya Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
Güvenevler.
Merhabalar Ziya Bey. Mehmet Bey'in uzmanlık bölgesi sizce neresi?
Fıstıklık.